Baba Beşiktaş'a ineceğim, yolunun üstü satayım.
Olur olur.
Eyvallah.
Sağ ol evladım.
Başın sağ olsun amca.
Sağ ol oğlum. Allah geride kalanlara uzun ömür versin.
Amin amin. Ne güzel bir yazı yazıyor değil mi mezarlığın girişinde? Her canlı ölümü tadacaktır diye.
Bugün toprağın üstündeyiz, yarın altında.
Hayat göbek bağın kesilip kulağına ezan okundu mu başlıyor amca. Yalnız hocaya dikkat edeceksin. Sağ kulağa okuyacak. O zaman hep gol. Yanlışlıkla sol kulağa okudu mu ofsayttasın. Ziyaret kimeydi? Yakın mı?
Kardeşimi ziyarete geldim. Kanserdi. Kemoterapi görüyordu. Ciğerleri dayanamadı, iflas etti.
Yapma ya. Gerçi yapma diyoruz da amca yani. Kanser de nezle gibi olmuş. Herkes kanser. Önüne gelen o hastalıkta. Ne yapacaksın yani? Duaların geride kalanlara şifa olsun be amcacığım. Çoluk çocuk var mı?
Var var, bir oğlum var da var demeye dilim varmıyor işte. O da beni kanser edecek yakında.
Allah korusun ya.
Her senenin başı hapse girer çıkar. Her günü olaylı.
Ergen telaşıdır be amca, geçer ya, boş ver, takma. Evlenip bir çoluk çocuğa karışsın bak bakalım o zaman gözü kimseyi görüyor mu? Biz de onun yaşındayken kovaladık dört duvarı be amcacığım.
Sen niye girdin? Suçun neydi?
Bizimki öyle ufak tefek çatara patara işler be amca. Ama infaz büyük yani, her ceza alırsak ağır yatarız. Ceza almamamız lazım. Oğlum ne işaret yapıyorsun lan sen? Şşş. Alo, ne işaret yapıyorsun oğlum? Tır geçer tır.
Ya uyuma oğlum, uyuma şuna ya.
Ben de bunlara tutuluyorum amca. Bu trafik beni yedi bitirdi. Vallahi yedi bitirdi ya. Ay seni babana müjdeleyene sokayım lan ben. Bak bak hareketlere bak ya. Oğlum ne işaret yapıyorsun lan? Oğlum bana bak bana. Şşş. Uğraşma benim gibi aksiyle, girerim o götüne taksiyle, duydun mu lan? Zık diye giderim ha. Camını kırarım lan senin. Açsana camını. Camını kırarım. Camını kırarım. Lan sen bizi ne zannediyorsun lan? Ha? Gel gel. Gel. Gel.
Aa! Aa! Amca! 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 Bismillah! Kimse gördü mü? Amca! Amca!